Yine fileleri, sol ayağın füze gibi.
Sağ ol, alışmaya çalışıyorum takıma.
Abi senin de sakatlığın geçseydi sahalara krallığına kavuşurdun artık.
Merak etme, önümüzdeki maç fırtına gibi eseceğim.
Dur! Kaçma! Hırsız! Tutun onu!
Dur, dur, dur abi dur ya.
Bilekliği ver!
Abi dur, ne oluyor ya? Ne bilekliği, ne oluyor ne?
Karışma sen!
Ya sen niye kızın peşinden deli gibi koşuyorsun?
Dükkandan bileklik çaldı.
Yalan. Çalmadım hiçbir şey.
S- sen gözünle gördün mü?
Çaldı diyorum oğlum, iftiracı mıyım ben?
Öylesin. Yalan söylüyorsun. Çalmadım hiçbir şey.
Ne diye kaçıyorsun o zaman?
Ya sen öyle saldırınca korktum.
Korkmuş işte kız. Ya çalmadım diyor. Çalsa da çıkarır verirdi zaten.
Ben anlamam. Yürü karakola gideceğiz. Orada anlatırsın derdini.
Niye ya? Çalmadım diyorum.
Yalan söylüyorsun.
Abi ya ne karakolu ya? Yoksa seni de kaybedecek bir şeyim ver. Ver baksın.
Al, doğru söylüyor. Al bak.
Al.
Burada bir şey yok. Ne yaptın? Yere mi attın yoksa?
Ya çalmadım hiçbir şey. Çalmadım diyorum sana. Niye anlamıyorsun?
Ben anlamam. O bileklik senin elindeyken kayboldu. Yürü karakola gideceğiz.
Ya yok diyor, sen neyini anlamıyorsun? Git dükkanına bak.
Tamam. Gidelim polise. Ben de senden şikayetçi olacağım. İftira atmak ne demekmiş göreceksin. Beni nasıl kovaladığını anlatacağım.
Yalnız sıkıntıya girersin. Kız haklı. Deli gibi koşuyordun peşinden, biz de şahidiz.
Hadi. Hadi gidelim polise. Bakalım kim haklıymış.
Ya da yanlış bir anlaşılma oldu diyelim. Kapatalım konuyu, bitsin gitsin.
Hele o dükkandan bir yerden çıkmasın. O zaman görürsünüz siz. Sen nerede olursan ol seni bulurum.
Ya tamam. Abi.
İyi misin? Çok korkmuşsun ya. İleride güzel bir kafe var. İstiyorsan oraya oturalım. Soğuk bir şeyler içersin. İyi gelir sana da.
Olur aslında. Sağ ol.
Kerem gelmiyor musun ya?
Yok abi gelmeyeceğim ben. İşim var. Afiyet olsun.
Bu arada Emre ben. Memnun oldum.
Aslı.